Herkese merhabalar. Bugün FragPunk adlı Hero Shooter türündeki oyun ücretsiz olarak yayınlandı. Dilerseniz Steam kütüphanenize ekleyip bu oyuna erişebilirsiniz. E, oyun Valorant'ın bir tık çakması diyebilirim. <laughs> Zaten dağıtımcısı NetEase Games. Yani NetEase Games'i bilenler bilir. Piyasada ne kadar e, tutmuş oyun <laughs> varsa onların çakmasını yapmasıyla meşhurlar. Ama böyle şöyle küçük bir detay var. E, Bad Guitar Studios diye bir firma yapımcılığını üstleniyor. E, bir şans vermekte fayda var diyebilirim. E, bana bir tık karışık geldi. Yani menüsü vesairesi, işte oyunun akışı, e, böyle bir, bir karmaşa var. Onu umarım kısa zamanda çözerler. Yani görseller çok okey. Yani e, kreatif anlamda baktığınızda e, menüsünden tutun da işte karakter tasarımları vesaire falan rengarenk cıvıl cıvıl gayet keyifli duruyor. Fakat e, ne nerede şöyle bir kafanız karışıyor, karışmıyor değil. Dilerseniz oyunun ekranına geçiş yapalım. Oradan anlatmaya devam edeyim. Öncelikle belirtmemde fayda var. Ben rekabetçi oyunlarda çok kötüyüm. <laughs> Şöyle lobi ekranı. Ee, burada karakterlerin işte e, detaylarının olduğu ekran standart. beş tane karakterim açık. Her karakterin kendine has burada skill'leri var, yetenekleri var. Ee, silahların olduğu ekran. İşte burada temalarını değiştirebiliyorsunuz. İşte üzerine aynı Valorant'taki gibi bir şeyler takabiliyorsunuz falan. Bana bir şeyler çıkmış mesela. Bunlar ne bilmiyorum ama şunu takalım. Büyütebiliyor muyum? Yok. Aa, bir şey gitti. Ne o? Bilemedim. Neyse. Dediğim gibi çok anladığım şeyler değil. Sadece oyunun genel olarak size genel izlenimimi paylaşmak adına aslında oyunu tanıtıyorum. Oyunda farklı modlar var. Ee, tabii her zaman olduğu gibi Team Deathmatch olmazsa olmaz. Eskiden çok iyi bir Half-Life oyuncusuydum. Hatta yerel turnuvalarda gayet de başarı göstermiştim ama artık yaşlandım. Standart moda giriş yapalım.
I'm looking for a match.
P V E ve P V P var. Burada galiba otomatik olarak arıyor.
Assignment confirmed. Countdown commencing.
P V P'ye soktu beni.
Black market.
Neyse, sorun değil. Mesela alıştırma yapmak için P V E'ye giriş yapıp hani karakterleri görüp işte karakterlerin hangi yetenekleri var vesaire vesaire deneyimleyebilirsiniz yani sonuçta.
I'd keep your head down.
Size bağlı. Ee, farklı olarak şunu gördüm. Burada kartlar var. Yetenek kartları.
Ooh, check out these cards.
Mikrofonu sürekli kafa atıyor. Ee, bu yetenek kartlarının oylamasını yapıyorsunuz. Şu biraz daha mantıklı bir kart. Ee, sonra oyunun başında o kartı kırıyor, o gücü kazanıyor vesaire falan. Ne yaptınız ya? Anlamadım ki. Tamam hadi ben de buna vereyim. Veremiyor muyum? Tamam ben de buna vereyim.
Aa! Kart seçtirmedi. Neyse. Sorun değil.
Converter in my hands.
Şu hanımefendiyi seçeceğim.
What do you say? Whoever gets less headshots buys ginger snaps in canteen later, huh?
Şöyle.
Long as we're loose about what constitutes a headshot,
I'm an inventor, a mechanic, and an engineer all rolled into two.
Yaparsan herhalde bir tık. İzleyin şimdi nasıl kötü. <laughs> Nasıl kötü oynadı. Ya bazen arkadaşlarım davet ediyor işte birkaç oyuna.
All systems go.
İşte P U B G'ye gel, şuna gel, buna gel. Yani davet edilecek bence ben en son kişiyim ya.
enemy spotted at
Enemy A, I make.
You got this, Chug Chug.
Bu karakterin şöyle bir özelliği var.
Be short.
Allah kahretsin.
Oh, you're a crack. Anybody want a wall? Here's a little cover.
Dedim ya hiç başarılı değilim.
These are great if you ever have a mouse problem. Fire!
Vurdum ya. Hiç başarılı değilim diyerek tek kişiyi aldım.
When you're too busy to aim, <laughs> anybody want some cover?
İnşallah orada biri yoktur arkamdan gelmez.
I'll, uh, no, I'll... What?
Bu da iki.
Hunt them down.
Those are the ones you want to beat.
Or don't. It's your call, not mine.
Anybody want a wall?
I cage.
Behind this!
Word.
Yeteneklerim bitti.
Planting converter now.
Oh, that'll keep them busy.
Nerede vuruyor?
Converter planted. Ooh, what cards will it make?
Reloading. Then they're mine.
Neyse. Bombayı kurdular galiba.
Enemy A, short.
You won!
Okey.
Here are some shard cards.
Bu turu kazandık. Şu iyi ya. Aa, vurduğum kadar galiba bana şey veriyor.
Fact, huh?
Oylamaya neden ona puan mı katıyor? Bir şey katıyor galiba bana ekstra.
Cards out. Rules changed. Get ready.
Aa, iki kart birden. Çok iyi.
I'm an inventor, a mechanic, and an engineer all rolled into two.
Çok okey.
What do you say?
Alayım mı?
Whoever gets less headshots buys ginger snacks in
Oh, my very own converter!
Always about how many explosives it'd take to blow up a Stegosaurus.
canteen later, huh?
Kimse benimle gelmiyor. Tek başıma gidemem.
Five seconds till magic time.
Ya şunu atıyorlar okey de göremiyorsun ki bir şey yani.
A main.
Göremedikten sonra bence çok bir anlamı da yok.
Anybody want a wall? This ought to protect us. Hey.
Still a bit left
Enemy still standing.
İyi mi oynuyorum ne? Oğlum kendi kendimi şeye düşürdüm ya.
I always bring it up.
Abi kendimi yalancı çıkardım ya. Yani ya onlar çok kötü oynuyor.
May the cards be ever in your favor.
Ya onlar çok kötü oynuyor. Başka açıklaması yok.
Whoa, cool. I hope both cards play nice together. A whole hand is in play.
Bütün kartları topladık. Kaç round var? Toplamda dört round var.
Smell the octane.
Üçünü kazanırsak galiba alıyoruz zaten.
Have a converter.
Tamam, senle geleceğim. D-Rose. Ee, skill'leri anlatmaya çok fırsatım olmadı. Anlamışsınızdır zaten. Bir tane duvar skill'im var. Bir tane robot koyuyorum yere, drone. Bir tane de şu T ile attığım herhangi bir X bir yere yapışıyor.
Spotted at
E, yapıştığı yerde de şey oluyor. İşte bir tane turret çıkıyor. Böyle
When you're too busy to aim.
göstereyim şimdi. Vurdu bak beni.
Protect us.
I
Ya bunu hemen vuruyorlar. Bu çok sıkıntılı ya.
I reload.
You're down to your last enemy. I will plant the converter.
Kaçtı mı, ne yaptı?
Converter is now converting, I guess.
Protect us. Well, maybe better aim.
Ben vurmadım. Neyse, kazanmış olduk.
Switching sides.
Ha, şey değişti. En son oynadığım çok başarılı bulduğum rekabetçi oyun şeydi.
Here are some shard cards.
E, Rogue Company'ydi. Ya, hem gerçekçilik, ya grafikler çok güzeldi. E, atmosferi çok iyiydi. Oynanış çok güzeldi. E, sırttan gösteriyordu böyle falan.
Oh, I bet that card will be amazing.
Yani çok keyifliydi.
Two new rules.
Bunu o kadar çok sevmedim, dürüst olacağım. Benim zaten çok sevdiğim bir tür değil.
When I get upset, I like the floor is gas.
<laughs> Uzun süre oynar mıyım? Oynamam.
So don't piss me off, okay?
Match point. You got this.
Ben hikayesi olan oyunları seviyorum. Az çok beni bilenler biliyor artık yavaş yavaş böyle bir küçük bir kitle yarattım. Sağ olsunlar, bana güzel dönüşler atıyorlar. Daha çok e, içerik istendiğini biliyorum ama bununla mesai ayırmak çok zor ya.
I haven't felt this excited since my first
Yani bu iş gerçekten bayağı başlı başına mesleğe dönüşmüş durumda.
Our prey is at Enemy spotted at
What's wrong with aimbot?
It's all.
Little bo. Anybody want a wall? Time for some more. <laughs> Oh, get 'em, Chuck.
There's just one enemy left.
Sight dead.
Vurdum ya. Helal bana. Şöyle mi yapıyor? O mu vurmuş? Al. Yo.
Gotta love 'em.
Son vuruş bana ait. Şimdi bakacağım.
Another day, another match.
M V P değilim. Okey. Takıma katkı sağladıysam ne mutlu. Geç. Tamam. Aa iyi bak. altı kill almışım. İkinci sıradayım. <laughs> Ya yemin kendimi yalancı çıkardım ya. Ama yok, onlar çok kötüydü. Ya oyun genel olarak böyle. İşte sonra ıvır zıvır toplamalar var. İşte standart ne denir ona? Şunun adı neydi? Ödül toplama şeyi. Bir şeyi. Ha, pass, pass'ten. Free pass'ler falan da var galiba. Şurada bir şeyler toplanıyor da. Vermiş mi? Verdi. Çok da anlatacağım bir şey yok aslında. Ee, bir tık yavaş geldi bana. Yani hareketler bir tık yavaş geldi. Tamam, karakter işte kartları kırıyor, hızını artırıyorsun falan filan, okey de. Ee, genel olarak böyle bir hareketler çok yavaş geldi. Zıplamalar çok, ne bileyim, sanki böyle çok ileriye atlayamıyormuşsunuz gibi işte. Koşma mesela hiç koşma gibi değil. <laughs> Hani yürüsem yine aynı gibi. Ee, genel olarak puanım işte dört on üzerinden. Çok da beğendiğimi söyleyemem. NetEase yine yapmış yapacağını. <laughs> Benden bu kadar. Görüşmek üzere.